Ya gözünü seveyim abi. Şu Atatürk'ün yüzünden misin?
Atatürk söküyor.
Ya böyle bir şey mi var ya?
Oraya çıkaracaksın sen.
Resmi boyu var.
Senin görevin
Sökülmez abi. Ya arkadaşım bana bak, sen kimin polisisin? Senin görevin ceza yazmak. Yaz cezanı.
Allah Allah.
Allah'ım yarabbim.
Hayır abi.
Kardeş bana bak bir. Yapma be. Yapma koçum be.
İlla Apo'nun resmini mi asalım?
Sen TC'nin polisisin sen ya.
Dakika sonra tekrar yaptırmazsa orospu çocuğu sana inat. Sana inat abi.
Sökerim abi, gerek yok. Abi gerek yok.
Abi aynısını ben bir daha
Kaportayı sökün Bak bak.
Ya yaptırırsın, kabul ediyorum. Ne var? Kime zararı var bunun ya?
Kaportayı sökün.
Geliyor basın, dur basın geliyor, bırak.
Resmini asıyor.
Bırak. Allah Allah. Vallahi bir polis şu kadar kişi şey ediyor. Doğuda yapsın
90 kişiden herkes senden taraflı ki bak.
Bir tek buna görev yapıyor sanki ya.
PKK bayrakları açılırken neredesiniz?
Herkese
Hayır hayır, Apo'nun bir resmini söktürebilirler mi?
Hoca plakasını al, başka zaman şey. Şimdi şurada milleti birbirine koyacaksın ya.
Yürü. Memur Bey. Hayır ekip gelsin, ekip bırakın ekip gelsin ya. Hayır hayır müdürleri çağırsın ya. Vallahi gelsin abi müdür. Söksün amına gelsin müdür. Rapor dökün bunu söylüyor.
Ya arkadaş çocuğuna ceza yaz diyor, şu diyor, bu diyor.
Ya bunun ne zararı var ya?
Herkese tutuklasınlar.
Ya şurada 100 kişi 100 lira aynı var ya.
Sökme tabii ya arkadaş. Bu başka bir yerde olacak. Şu Atatürk'ü vallahi billahi yeter.
Lan
Abi olsa söktürmezler bunu.
Zararsız ya, zararsız, zararsız bu ya.
Günah sokacaklar ya.
Hayır hayır zararsız ya.
Atatürk olsa hepinizi asardı, hepinizi.
Hayır hayır zararsız oğlum. Kime ne zararı var trafikte bunun ya? Hayır trafikte kime ne zararı var bunun ya?
Abi zoruna gidiyor, hepsinin zoruna gidiyor.
Trafikte ne zararı gidiyor oğlum senin?
Türkiye'nin kurucusu nerede o arkadaşlar, geldi mi?
Ya işte millet toplanıyor şimdi daha iyi. Yazıktır ya. Ya bunun ne zararı var ya? Evinde gitsin söksün adam ya. Bunun ne zararı var ya?
Bu kadar da Atatürk düşmanlığı olmaz ya.
Demek ki Atatürk batıyor ona. Ha? Abicim bir zararı
Için bekliyor.
yok.
Bunun için bekliyor.
Atatürk için bekliyoruz burada.
Ya bunun için bekliyor. Bunun için.
Ya. Ne zararı var bunun kardeşim?
Bu zamana kadar aferin ya. Vallahi aferin.
Atamıza saygısızlık yapmayın.
Kapatın yolu geçmesin arabalar.
Ya bırakın şu yolu kapatın ya.
Ya vallahi
Gelsin hep burada tam olsun üstüme üstümüze. Bırakın ya. Bu ne ya?
Atatürk olmasaydı siz olmazdınız.
Bakın.
Ha buyur hocam.
Bunun Atatürk'le başka bir bir dakika.
Ha dinleyelim. Dinleyelim buyur buyur.
Atatürk'le siyasetle herhangi bir şeyle alakası yok.
Evet.
Bir dakika ben konuşuyorum.
Hayır arkadaşım tamam biz konuşuyoruz. Bize söyle sen, bize söyle. Buyur dinleyelim bir. Buyur. Buyur.
Bunun bu araç üzerine taşıt imal kanununa göre Herhangi bir şey yapmak yasak. Tamam mı? Yani burada Atatürk resmi de olsa, başka bir şey de olsa yasak.
Tayyip Erdoğan yapsak sökecek misiniz abi? Tayyip Erdoğan'ın fotoğrafı olsa sökecek misiniz?
Arkadaşlar beni bilen var mı? Aranızda beni tanıyan var mı?
Tanımıyoruz ya.
Siyasetimle bir alakasını gören var mı?
Yok.
Tamam, o zaman
Ama şu TC'nin, bakın bu TC'nin, bunun sayesinde biz ekmek yiyoruz burada. Bunun sayesinde görev yapıyoruz ya.
Düşünüyoruz biz farklı bir şey
Ama bak şimdi ben şuradan geçerken Volkan sürücü kursu diyor. Veya Ahmet Mehmet diyor, yazı yazıyor. Onların hepsini bu şekilde bağlıyorsunuz mu?
Hayır. Abi illa burada Öcalan'ın resmi olması lazım.
İşlem yapıyoruz.
Ceza işlem yap diyor, hayır diyor, sökeceksin diyor.
Tamam, işlemini yaparız.
Niye işlem niye?
Sonra söker. Şimdi değil.
Ha, onu diyor o biz de onu diyoruz. İşlem cezasını yaz diyor.
İşlem niye yapılıyor?
Şurayı kapatın şöyle. Gelsin ya Tomo'yla. Kapatın. Hayır şu yolu kapatın. Çekmiyor. Kapat. Ceza yedim biz. Biliyor musunuz burada? Ya onun yedi o ayrı. Fakat ben
Abi söksün bakalım. Söktürmüyoruz arkadaşlar.
Buraya yani cemaatin herhangi bir reisin birisini resmin gerekiyor. Apo'nun resmini as. Hayır Öcalan'ın
Öyle ya, yazıklar olsun ya.
Alo.
Bu arkadaş bizim trafik polisini doğru yiyin. Normal
Çekilmiyor.
Yazını yaz, cezasını yaz.
Buraya basın lazım.
Hayır, ama niye lütfen canım? Günah evet 10 Kasım ya.
Doktorlar Caddesi'nde bak burada kalabalık yoğun bir şekilde.
Yol vermiyoruz ya.
Pamukkale Üniversitesi.
Hayır.